Merhaba arkadaşlar, bugün İsmail Efe ve Ecin ile beraber Eat the World oynuyoruz. Bir sonraki harita için ben oy vermeyeceğim. Ne seçilirse seçilsin vallahi.
Sonra arkadaşlar biz şeyde de video çekeceğiz. Neydi onun adı? Hani araba almışsın ya Robux'u. Oturmuş.
Yo, ben onda video çekmeyeceğim.
O zaman video çekmeyerek şeyde.
Hayır. Neredesin İsa? İsmail.
Ben buradayken biraz izin verirse.
Sen bensiz nereye yiyorsun? Nasıl bensiz böyle bir şey yaparsın? İso beni dövüyorlar.
Buraya tırman.
İso beni dövdüler. Bak canıma. Beni dövdüler. Ciddiyim. İnanmıyorsan canıma bak.
Allah beni vurdu abi.
Tüm merdiveni yiyorum.
Seni gördü.
İso bak, artık oradaki kuleye bir daha tırmanamayacaksın. Neden biliyor musun?
Ali abi seni gördü.
Ya çünkü ben merdiveni yedim.
Bu abi beni gebertti ya. Ama bir tam biraz.
Neyse arkadaşlar. İso gel sen de buraya otur.
Ali abi böyle yiyip yiyip güç büyüyor muyuz?
Ha. Yemeden nasıl büyüyebilirsin?
Ya!
Aha, kristal kelebek var. Aa Ecoş, biri bize saldırıyor yarım saattir ya.
Ali abi
Bak bak oradaki şişko abi.
bize mi saldırıyor?
Evet, fark etmedim mi sana? Hadi gel gel şu eve girelim. O eve sığmaz.
Tamam. Ben de girelim.
Oha, burada Minecraft portalı var şaka maka. Nether portalı. Yo, Nether değil. Neydi bu portalın adı? Her neyse, yedim onu. İsmail, küçük İsmail'sin sen artık. Ama adam da girmiş, kaçsanıza. Geri girin. Adam dışarı çıktı çünkü. Ben büyüyüp o abiyi yiyeceğim ha.
Girdim.
İntikam almadan ben duramam.
Ben de
Ben o abiyi zaten geçerim ki.
şu an büyümeye çalışıyorum. Oo, ben senden ne kadar büyüğüm.
Hadi İso evden kaçalım. Abi evde.
Beni vurdular.
İso ben sana evden kaçalım demiştim. Kusura bakma da hepsi senin suçun. Ben size evden kaçalım demiştim.
Ali abi senin peşinden.
Ben köprüden çıkıyorum. Yiyeyim şuradan. O abi gelmeden ben de yiyorum. O abi köprüyü yıkıyor arkadaşlar.
Nerede?
Arkadaşlar gittiğimiz an bize düşman çıktı resmen. Abi köprüyü yıktı.
Ne?
Arkadaşlar benim korku rüyam bu oyunda o abi.
Benim de.
Abi ne ara tırmandı? Yıkıyor her yeri. Abi beni göremedi galiba da neyse. Abi büyük büyük bayağı büyük maşallah var da.
Aa.
Ya ben kapasitemi maxladığımda ama o abiyle buluşacağım. Aa Ecoş sen öldün mü? Bu karıncalık ne Ecoş? Öldün mü yoksa? He? İso ay Ecoş.
Ali abi seni gördüm. Evet ölmüştüm.
Ah gir şuradan gir gir. Gir. Girdim. Gizli bölmeme girdim de burada da biri beni kovalıyor. Abi Allah rızası için artık beni yok etmeyin. Edgar kostümü giymiş. Ya şu çocuk da burada.
Sen neredesin?
Yerin dibinde bir yerdeyim. Ve orada hapis kaldım çünkü sığmıyorum çıkma yerinden. Aa, çıktım. Aa görmedi abi beni. Abi gel, abi gel. Yiyorsa gel abi. Gel ben merdiveni yerim. Abi beni görmüyor. Abi vuruldum.
Abi seni bütün.
Pişlik. Arkadaşlar ben cidden şu an ya <laughs> arkadaşlar girdiğimizden beri şu abi bizi rahat bırakmıyor. 4 dakikadır kaçıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben şu an büyümeye çalışıyorum.
İso burada. İso sen ne yapıyorsun burada büyüklerin yeri?
Ya! Ya abi kafa tuttum da.
Abi sana tek baktı.
Yok. Ben hayatta kaldım. Ama anne buraya geldi abi.
Atıyor ya, atıyor atıyor. Aa ben burada sıkıştım artık. Arkadaşlar o zaman ben de sinirimden... Dur dur. Ortadaki haritaya oy verin. Kaçarız ha, kaçarız. Hemen ortadakine oy verin. Ben ölmeden o harita seçilmeli. Uy, sıyırdık. Arkadaşlar cidden sıyırdık.
Seyirdik ve arkadaşlar.
Ben iki katlı eve giriyorum. Hepimiz orada buluş.
Ali abi seni gördüm. Ben göremedim.
İki katlı büyük abiyi gördüm.
Gördüm. Ben iki yiyeceğim.
İki katlı evde buluşalım hadi. Ben orayı yemeye gidiyorum. İki katlı evin ikinci katındayım ben. Siz de gelin.
Kırma.
Aa İso gördüm seni.
Benim. Geliyorum.
Görmedim. Dur İso bir bekle orada. Dur bekle bekle.
Hayır.
Bekle orada bir İso.
Artık buraya gelemezsiniz çünkü merdiveni yedim. Ecoş merdiveni yedim, gelemeyeceğim.
Ama ben geldim.
Evet çünkü sen daha yemeden geldin. İyi, gene düşmanımız olan abi geldi. Ben kaçtım. Bay bay çocuklar. Arkadaşlar bu abinin bizde kafası ne? Hayır neden beni istiyor?
Bu abi galiba
İso yardım et bana, yardım et, şu abiyi bir kafa tutalım da görsün.
ben o abi geberteceğim.
Gel abi. Gel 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 gel. Abi. Abi. Abi tutturamadı oradan. Abi yapıştırdım, o da beni yapıştırdı. Ben o beni. Ben o abiye kafa tuttum artık İso. Abiyi dövüyorum. İso gel gel, ben o abiyi dövüyorum. Kaçıyor. İso artık o abi bizden kaçtı. Kurtardım başınızı. Hadi teşekkür edin yine.
Teşekkürler. Oğlum hapiste.
<laughs> Arkadaşlar.
Ben bir abi vurdum.
İşte böyle. Oo, Ecoş'a mı daldı? Ecoş'a daldıysan o beni buradan, ben yere düşmedim.
Ben birisini vurdum.
Gel ya, gel. Gel gel, pisi pisi küçük.
Beni vurdular o sırada.
<laughs> Yanlışlıkla ben vurdum. Öteki abiyle savaşıyordum ama.
Lan oğlum.
Ama bizim peşimizde olan abiyle savaşıyorum.
Gel Ben abimden büyük.
Abiyi öldürüyorum. O abiyi öldürüyorum. Bak kaçıyor.
<laughs> Ali abi beraber olalım.
Küçük. Hadi oradaki büyük abiye dalın, büyük abiye.
<laughs>
Büyük abiye dalsanıza.
Bu büyük abimi.
Evet o yeşil kıyafetli.
Al şunu.
İso sen ne yaptın Ecoş'a? Al bakayım. <laughs> İsmail Efe'yi öldürdün Ecoş.
Beni de o öldürdü.
Ölmedin ölmedin bak, ayağa kalk. Ecoş sen sat, para geldi sana. Dur sat sat.
Upsi.
Arkadaşlar 2 dakika Ecoş'u geçelim.
Of, ben şu merdiveni yiyeceğim.
Hadi yemek ye artık.
Ben şu merdiveni kimse gelemesin diye.
Aa arkadaşlar Yeşil abi gelmiş, tam da bana dalıyordu AFK'yım sanırım. Abi gel ya, gel gel. Nereye gidiyorsun? Abi savaşı başlattın ama bitirelim. Abi ama başlattığın savaşı bitireceksin. Kafa tut yine.
Ben de büyümeye çalışıyorum senin kadar.
Yok kimse benim kadar büyüyemez. Oradaki abi bile artık ben onu attığımda yere yapışıyor. Artık o abi bile bana göre noob.
Ya.
Yani İso sen neredesin? Cidden arkadaşlar İso neredeyse o karınca.
Ya.
Karınca İso nerede? Aa, gördüm.
Ama ben de karıncayım.
Aa, o bizi dövmek isteyen abi. Şimdi onu yok etmeyeyim diye arkadaşlık attı. Reddet. Öyle kolay anlaşamayız. Ece sen de bu kuleye gel.
Tamam.
Abim burada.
Besleniyorum.
Dur bir dakika. Bekle. Ya da bekleme ya. Merdiveni yemeyeyim. Gel bu sefer. Oradaki yeşil abi. Gel. Gel abi gel ya.
Ali abi ben çok korkuyorum. Bana atacak.
Sen atsa zaten sen ölür gidersin Ecoş. Yani evet kork. Oha, benden daha güçlü olmuş. Kaçıyorum, benden daha güçlü. Oha, havada vurdu.
Ben kafa tutacağım ona.
Kafa tut tut. Beni koru. Sen ona fırlat.
Tamam.
İso fırlat fırlat. Seni dövsün, beni dövmesin. Ben seni kurtardım. Sen de beni kurtar.
Ben de geliyorum.
Yeşil abi. Gel bakayım.
Ya
Ya abi özür dilerim. Arkadaşlığını kabul etmeliydim. Küçüldüm.
İstemeden küçüldün mü?
Hayır, bilerek. Ama abi beni öldürdü. Ortadaki harita ya. Keşke küçülmeseydim. Ben gene ortaya bastım.
Ben de.
Ben.
Adam! Ben çağırıyor.
Evet. Arkadaşlar. Yeşil abi yendik. Server'ın birincisi olduk.
Ya <laughs> minnacık boyunda kocaman adama sataşamazsın. Benim kadar büyük olman gerek onun için.
İso öl bakayım.
Ha.
Ben İso'yu vurdum. Sen öldün mü?
Ölmedim.
Ben zaten İso'yu öldürmek için yaptım.
Kardeşim.
İyi de onu ben yaptım İso.
Kardeş Ali abi.
Ne oldu?
Beni sakın vurma.
Neden?
Aha şunu vuralım mı?
Vuralım Ecoş. İso ve Ecoş ikiniz savaşın.
Hayır.
İso ve Ecoş
Yeah!
Bu arada Ecoş kaçarsan vururum.
Yeah!
Kaçan kişiyi vururum. Kaçmayın, dövüşün zaten, kaçarsanız vururum size.
Yeah!
Nam nam.
Vurdu.
Hadi öldürene kadar ölmedi. Orta.
Bence. Abi ortaya bas.
Ben ortaya bastım, siz?
Ben hiçbir yere.
Ben de ortaya. Ya bizim istediğimiz çıkmadı.
Ben zaten buradayken evi yiyeceğim.
Arkadaşlar bayağı güçlendik.
Neredesin? Ecoş'la savaşınız daha bitmedi. Bitirmeden olmaz. Bitir o savaşı. Bitirmezsen ben seni bitiririm.
Zaten ben de buradan çıkmaya çalışıyorum.
Bacaklarını kırdım. Bak.
Kardeşim neredesin?
Hadi. Orada ya. Orada orada orada.
Ben buradan çıkmaya çalışıyorum.
Arkanda. Bak. Ecoş. Ben
Ben öldüreceğim onu.
seni öldürürsem buradan çıkarsın ama. O yüzden Ecoş ne yapacağımı biliyorsun.
Dur güzel bir alana gidip. Arena.
Hadi orada vs atın. Haydi. Niye? Arkadaşlar hatırladınız mı? Hadi Ecoş. İsa'ya dalmazsan seni yok ederim. İkiniz de birbirinize dalacaksınız. Yoksa ikiniz de ölürsünüz.
Ben daha...
Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz yorumlara yazın. Bak Ecoş daha büyük.
Ama ben yine de alt ediyorum.
Edemiyorsun. Ecoş canı azalmamış bile. Arkadaşlar bakın tek de bu kadar. Niye bu kadar küçük parça geldi ya? Atıyorum onu. Beğenmedim çünkü bu parçayı. Ben büyük istiyorum. Heh.
Ya kardeşim yemek yemeyeceğiz.
Tek de bu kadar büyük parça yapıyorum.
Arena yapacağız. Unuttun mu?
Ecoş yok mu olmak istiyordun? Arkadaşlar iş ya yok etsek. Oha serverda biri daha büyümüş. Nerede o büyük? Noob gene büyümüş.
Dikkat et sen.
İso Noob yeniden büyümüş.
Yok mu?
He, pompalı Noob. Kafasında şapka vardı ya onun. Bir de pelerinliydi. Ben onun iki katı gücüm. O yüzden onu öldürmeme yardım edin Noob'u.
Hey! Biz hani arena?
Şu an savaşınız bitti. Noob'u öldürmeme yardım edin. Noob küçüldü. Noob küçüldü küçüldü.
Ha.
Ama ikiniz de bir durun bakayım.
<laughs>
Alın ikiniz de. Ecoş öldü. Ecoş çünkü saldırmadı.
Ben hayatta kaldım ama ben saldırdım.
Evet. O yüzden zaten ben özellikle Ecoş'u vurmaya hedef aldım.
Ama bana da hedef aldı. Ben sana canına.
Ama sen Ecoş'un yanında olduğun için de. Oğlum bak.
Ben zaten sataşıyordum o zaman.
Benim dediğime mızmızlanmayacaksın yoksa böyle sana hedef alınır. <laughs> Arkadaşlar Ecoş'a bakın orada yemek yiyor. Ama bilmiyor ki birazdan kafasına kaya düşecek. <laughs> Çok güzel. Böyle oyun çok eğlenceli cidden bak. Attığın kişi dayak yiyor böyle.
Ya öldürme artık. Bak çıkarım.
Arkadaşlar bu da küçük
Aha, bunu ben sataşacağım.
millete dadanma.
Yok.
Millete niye sataşıyorsun? Neyse sen kendi işini gör. İso onu öldürmemiz. Adına bakın. Küsme siz gariban.
<laughs>
<laughs> Kimsiniz siz gariban? Gariban.
Adı gariban.
Aa, vurdum. Vurdum vurdum. Dal İso, dal dal. Senin için onu yere indirdim. Hadi İso, senin için onu yere indirmeme rağmen onu yenemedim mi? Cidden ki sırasız.
Abi hareket.
Öldü öldü.
Abi de hareketliymiş değil mi?
Evet. Küçülttü kendini ki sırasız gariban. Sen ne yapıyorsun orada İso?
<laughs>
İso uzayda zaten. Ay ki sırasız gariban yeniden ölüyor. İso, ben onu yine dövüyorum.
O garibanı ben de döveyim mi?
Ben öldürdüm onu iki kez. Evet, çok güzel ya. Neyse arkadaşlar. Oyundan çıkmayın siz bir. Bekleyin İso ve Josh. Beni bekleyin.
Oha.
Videonun